İyi oldu değil mi Şükrü böyle bıyıksız?
İyi iyi.
Başka laf yok mu abi?
Samimi söylüyorum oğlum.
Benim karnım acıktı abi.
Benim de. Baba.
Ne?
Gidelim mi lokantaya?
Olur.
Hadi bitir de bulmacanı. Ha Şükrü, sen oğlana hemen bir hoca bul. Nazan haklı. İpin ucunu bir kaçırırsak bir daha toparlayamayız.
Evet oğlum. İnat etme, daha üniversitesi var bunun.
Biz üniversiteyi özel ders alarak mı bitirdik baba?
Geçti oğlum senin devrin. Şimdi her şey parayla parayla.
Filiz, sen ne oturuyorsun burada kızım?
Oturmuyorum Ergun Bey. Öğlen oldu, yemek yiyeceğiz.
Ha, o kadar oldu mu?
Oldu ya.
Abbas nerede?
Mutfakta oturuyor Ergun Bey.
He. Abbas, afiyet olsun.
Buyur müdürüm.
Ne oluyor Abbas?
Ne olsun müdürüm, yok yaramazlık affedersin.
Ee, güzele benziyor be Abbas.
Buyur müdürüm. Ee, var biraz daha affedersin. Koyayım bir tabakta sana.
Sağ ol, sağ ol. İmrendim de. Küstün mü bana Abbas?
Yok müdürüm, ne münasebet. Ben kimim ki sana küseyim?
Dilber Hanım meselesindense hani? He?
Tanımıyorum ben öyle birini müdürüm, özür dilerim.
Ha, bana küsme. Hüsnü Bey'e de söyledim.
Haşa müdürüm, ben kendime küsmüşüm affedersin.
Eline sağlık be Abbas. Çok güzel olmuş. Biber de mi koydun sen buna?
Senin canın bir şey mi sıkkın Yavuz abi?
Sıkıldı. Bu olmadı birader. Hiç yakıştıramadım sana.
Ne yaptık abi?
Komşulara borsada yol göstermişsin.
Sordular söyledik abi.
Olmaz birader, onlar bizim rakiplerimiz. Gireceksen ben girerim borsaya. Vatandaş burada arpa mı topluyor?
Ne zaman istersen abi. Sen sorduğunda bir şey mi esirgedik?
Girme vatandaşın sözüne. Mesele o değil.
Pardon abi.
Olmaz öyle kıyakçılık rakibe.
Vallahi abi ben sandım ki sen iyi ettin Sedat diyeceksin.
Döverim. Bak delikanlı adamsın, fena olur. Aldın mı avantanı?
Olur mu öyle şey abi? Rica ederim, ne avantası?
He, duyayım öyle bir şey vallahi. Asarım bacağından.
As abi.
Yok öyle vatandaşın sırtından avanta. Bir daha duymayayım.
Tamam abi.
Döverim. Cafer!
Cafer!
Aman katil.
Cafer gel koçum.
Buyurun. Buyurun.
Ispanaklar geldi Sevim. Yapma sayın abim. Biz ıspanak mıyız?
Lafını bilmez ki. Sarhoş.
Serpil geldi mi Cafer?
Geldi Sedat Bey. Aslı Ali ile sinemaya gitti.
Sinemaya mı?
Ha, yenge biraz söylendi ama.
Bal kabağı da getirmişler Sevim. Getirdik sayın abim ama ne kabak? Kaymak götür.
Müdürüm evde mi?
Evde Yavuz Bey. O da bıyığını kesmiş.
<laughs> Parlamıştır. Yarısını kes de kabaklardan birinin ona da götürüver, tamam mı?
Baş üstüne.
Yesin yarar. <laughs>
Yardım et Gül.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım. Komşum görünmüyor.
Kongre hazırlığı yapıyor, kongre.
Efendim iyi akşamlar. Yoracağız sizi. Maalesef yine bozuldu bu meret.
Oldun mu şimdi komşu?
Olmadı efendim, olmadı. Ben de biliyorum ama kimse elini cebine atmıyor şu apartmanda şöyle doğru dürüst bir tamirat yaptıralım.
Şu ellerini oynatma komşu.
Pardon efendim.
Toplayalım Sabri Bey. Söyle bize, tak bulalım bir tamirci.
Toplayın efendim, toplayın. Zaten oraya da yazdım. İki Şubat'ta genel kurul toplantımız var. Kim hevesliyse alsın efendim.
Komşu oynatma şu ellerini. Gıcık etme vatandaşı akşam vakti.
Efendim pardon.
Hürmetler yenge.
İyi akşamlar efendim. Heyecanlı mısınız? Ben kocamdan başka favori göremiyorum ama... bakalım kim kazanacak?
Asansörü konuşuyorduk efendim. Konu o değil.
Vay yavrum.